Efendim herkese selam olsun. Öncelikle YouTube account'uma abone olup paylaşım yaptığınız için teşekkür ederim. Bugün garantinada on birinci günüm. İki gündür biraz daha iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Toparlayacağıma inanıyorum. Geçecek, bunu biliyorum. <coughs> Ee, <coughs> dün demiştim ki yarınki açıklamamda güzel şeyler e, açıklayacağım. Evet, bu arada dünyanın her yerinden, hatta Çin'den bile yazanlar var. Tedavi yöntemi uygulamamı söyleyen insanlar var. <coughs> Herkes tabii ki bir sirke, limon, <coughs> pekmez içmemi tavsiye edenler çok oldu. Ben e, çarşamba gününden beri her gece e, dokuz gibi falan e, bir diş sarımsak yuttum arkadaşlar. Tüm sarımsağı yuttum. Aynı zamanda e, dediğim gibi salı ya da çarşambadan itibaren de e, bir soğanı kabuğuyla beraber ikiye keserek başucuma, yani yatak yatağımın hemen yan tarafında kalorifere benzer bir soba var. Onu da açtım çünkü üşüyorsun, terliyorsun. Biraz daha uzaklaştırdım. iki metre falan mesafe koydum arama. O soğanı onun üzerine koydum. Ee, <coughs> kokusu çok e, <coughs> belli bir zaman sonra çıkıyor. Çünkü ben koku çok koku alamıyorum. Daha doğrusu zaten virüsteki en hızlı kapanlardan e, araştırmalara göre koku alamayanlar en hızlı virüs kapanlar. Ki ben de buna inandım. Ben de çok kolay kolay koku almıyorum öyle. Ee, yoğurt, sarımsak, e, bol bol sarımsaklı yoğurt yedim. Ee, pekmez içtim. Hatta dün pekmezim bitmişti. Taceddin abi ve değerli eşi sağ olsun bana hem çorba hem yemek hem de pekmez getirmişler. Her sabah mutlaka bir yemek kaşığı pekmez içtim. Yatarken bir diş sarımsak yuttum. Limonu ke öksürüğümü kesmesi için limon, e, sürekli limonlu su içiyorum. Limonu komple kabuğuyla kesip sıktıktan sonra kabuğuyla kesip tekrardan bidonun içine koyuyorum. Sıktığım suyu üzerine koyuyorum. Bir buçuk litrelik bir e, suyun içerisine iki tane limon koyuyorum.
Çok şükür bugün daha iyiyim. Bugün çok tanımadığım, dünyanın hiçbirinde tanımadığım insanlardan güzel mesajlar alıyorum. Ee, Adana'dan bir kardeşimiz bir mesaj bırakmış. Poyraz abi seni seviyoruz. Bir an önce iyileş diye. O kardeşimize de selam olsun Adana'ya. Dünyanın her yerinden yazanlara teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar, herkes bir şeyler e, öneriyor. Ee, ben köylü çocuğuyum. Biz koca karı ilacı deriz. Ee, İç Anadolu'da öyle geçer. Bilmiyorum size ne, sizde de mutlaka ona benzer cümle geçiyordur. Ee, organik kekik, kekik, organik nane bulabildiyseniz, tarçın, bu gibi şeylerle e, kendinize bir şeyler yapın. Onları değerlendirin. Onlarla e, tedavi yöntemi bulun. E, parasetamol gerçekten bir yere kadar artık etkilenmiyorum ben mesela. Dün, dün gece çok kötü ateşim çıktı. E, dört tane parasetamol aldım. Yatamadım mesela sabaha kadar. Ama hiçbir şey yapmadı bana. E, o da bir yere kadar, onu söyleyeyim. E, şimdi beni düşündüren şu oluyor. Acaba koronavirüsünü atlatırsam tekrar yenilenir mi? Onu düşünüyorum. Bugün hastaneye arayacağım. Onu sormak istiyorum çünkü e, ürkütüyor insanı. İnsan nefes alıp verirken korkar mı? Gerçekten korkuyorsunuz. Veya akşam yatarken sabah nasıl kalkacağını bilmiyorsun. Ya bir muamma içerisinde oluyorsun. Kilo kaybıma oldu. Kilo verdiğime inanıyorum. Hissediyorsun yani. Bunu vücut olarak hissediyorum. Halsizlik, aşırı derecede bir halsizliğim, halsizim. Zor. Ee, ama inşallah bir birkaç gün daha, on dört gün demişlerdi. Bugün on birinci gün. on birinci gün sanırsam, evet. on birinci gün. İnşallah daha iyi olur. Ee, ama bugün hastaneye arayacağım çünkü dün iyiydim, iyi hissediyordum. Aşırı kendime böyle bir, kendime özgüvenim gelmişti ama sabaha kadar yatamayınca aşırı ateşten yine böyle kramplar hafiften insan ürküyor. Acaba normal mı değil mi onu bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, sayfama abone olduğunuz için, sayfamı paylaştığınız için de teşekkür ederim. İyileşmek istiyorum. Bir an önce radyo programıma başlamak istiyorum.
Hayata kaldığım yerden en güzel şekilde devam etmek istiyorum. Hatta yeni bir hayat kurmak istiyorum kendime. Yeni bir dünya oluyor çünkü. İnanın ki bu virüsten sonra hayat, hiçbirimizin hayatı eskisi gibi olmayacak. Dünyanın düzeni hiç bu şekilde eskisi gibi olmayacak. Ee, İngiltere Başbakanı sokağa çıkma yasağı ilan etti. Ben sosyal medyada görüyorum. Londra'da yaşayan arkadaşlarım parklara gidip güneşlenenler var. Evinizin bahçesinde kalın. İnsanların hayatlarıyla oynamayın. Türkiye'deki yaşlıları görüyorum. kırk dört kişi olmuş bugün hayatını kaybeden. Ayrıca otuz üç yaşında Dilek isimli bir kardeşimiz, tanıdığım bir milletvekili abimizin tanıdığı sayfasında paylaşmış. Ali Öztunç sayın milletvekilimiz. Onun bir eski milletvekili bir abimizin kızıymış daha doğrusu, bugün gördüm. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, koronavirüsü belli bir yaşın üstünde diyorlar ya. Buna inanmayın. Gençler de alıyor. Vücutun direncine bağlı arkadaşlar. Ee, vücutunuzu dirençli tutun. Hayallerinizi güçlü tutun. Geleceğe dair hayalleriniz olsun. Onlar sizleri ayakta tutar. Moralinizi bozmayın. Moralinizi bozan <laughs> insanlarla konuşmayın. Eğer varsa sevdikleriniz, inanıyorum size çok değer veriyorlardır. O değeri daha çok versinler. Daha çok sizleri sevsinler. Sizler de kendinizi ve etrafındaki, etrafınızdaki insanları, dostlarınızı, ailenizi daha çok sevin. Hayata güçlü tutun. Kendinize iyi bakın. Yarın ne olacağını bilmiyorum. Çünkü dün gerçekten iyiydim ama sonra gecesi çok kötü oldu. İnsan nefes alıp verirken korkuyor. Ürperiyorum yani daha doğrusu. Ölüm Allah'tandır kesinlikle. Ee, ölümden korkmuyorum, o ayrı bir şey. Allah'ın dediği olur. Ama böyle bir nalet virüsle de e, ölmek istemiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.